Bir insanın iç dünyasında sesler varsa o insanın tam anlamıyla bir şeye kulak kesilmesi mümkün değildir. Onun için iç sesleri kesmeyi öğrenmek insanın doğru öğrenmesinin yollarından bir tanesi. İç sesleri kesmeyi öğrenmek. Şimdi aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Diyebilirsiniz yani ben düşünmek insanın elinde olan bir şey değildir. İnsan birini dinlerken, bir şey okurken birden insana bir düşünce gelebilir. Doğru. Fakat şu insanın elindedir. Onun farkına varmak ve kendine şunu söylemek: Şu an bunun zamanı değil. Şu an kitap okuyorum. Şu an bir dersteyim, bir hocayı dinliyorum. Her neyse o an aklına gelen şey, bunu daha sonra da düşünebiliriz. Bunu daha sonra da bunun üzerine kafa yorabiliriz deyip bunu ertelemek ise insanın elinde bir şeydir. İnsan onun peşinden giderse, oraya dalarsa bu artık insanın kendi suçu olmaya başlar. Tekrar ediyorum, düşünmek insanın suçu değildir. Yani aklına bir düşüncenin, buna hatır deniyor. Yani insanın hatırına bir şey geliyor, bir düşünce geliyor. Bu insanın elinde değildir. Ama bunu kesmek insanın elindedir. Ertelemek insanın elindedir. Ertelemeyip bunun peşinde insan gittiği zaman artık o insanın kendi suçudur. Kendi dikkatini kendisi dağıtmıştır.